Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere uzun zamandır tanıtmadığımız bir marka olan T C Electronic'ten bir model tanıtacağız. Ee, şu an sizin de görmüş olduğunuz gibi yanımda T C Electronic'in Röttweiler, e, belki telaffuzum yanlış olabilir ama e, affınıza sığınıyorum. E, bir distortion pedalı var. Gerçekten e, dolgun ve sert bir karakteri olduğunu söyleyebilirim. Yine bu video için çok özel bir konuğum var. E, seksen kalibre grubundan sevgili Hidayet Can Özcan bana yine gitarıyla eşlik edecek. Kendisinin gitarı da burada. Gelelim pedalımıza arkadaşlar. E, biliyorsunuz T C Electronic zaten e, gerçekten güzel ürünler yapan kaliteli bir marka olduğunu söyleyebilirim. Yine e, kendi sınıfında da e, başarılı, iddialı ürünleri var. Bu da onlardan bir tanesi olabilecek bir ürün. Görmüş olduğunuz gibi dört tane kontrol düğmemiz var. Üzerinde gain, e, level, bass ve treble var. Yani burada görmüş olduğunuz gibi bize iki band equalizer vermişler. Bir tane ses seviyemiz, bir de drive'ımızın yoğunluğunu ayarlayabileceğimiz gain düğmemiz var. Ee, onun haricinde bir voice e, diye bir küçük buraya micro switch koymuşlar. E, tabii bunun nasıl bir şey olduğunu anlatamıyorum ama tamamen pedalın içindeki drive karakterini değiştiriyor. Biz e, sevgili Hidayet'le beraber yaptığımız denemelerde gerçekten farklı iki tane pedal kullanıyormuşçasına bir his veriyor size. Onunla ilgili yine örnekler vereceğiz zaten. Güzel bir görmüş olduğunuz gibi kırmızı ledimiz var. Böyle pedalın yanıp yanmadığını görüyorsunuz. True bypass. True bypass nedir? Kısaca onu açıklamak gerekirse pedal kapalıyken sinyaliniz hiçbir şekilde kayba uğramadan doğruca ses sistemine gidiyor. Çünkü sadece tabii bu pedalı isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz farklı bir sürü pedalla kullanacaksınız. O yüzden bu kayıpları önlemek için True Bypass pedal seçmeye e, özen göstermeniz gerekiyor. Tabii ki True Bypass pedallar normalde üretilen farklı markanın diğer normal pedallarına göre birazcık e, pahalı oluyor ama e, yine bu işin kalitesini göz önünde bulundurursak bu da oldukça önemli detaylar arasında. E, dokuz volt adaptörle çalışıyor. Ben şu an e, bir tane dokuz volt adaptör bağladım. Arkasında pil yuvası da var. Yani dokuz volt pille de çalıştırabilirsiniz aynı şekilde. Ee, şimdi isterseniz lafı çok fazla uzatmadan sevgili Hidayet Can Özcan'ı buraya çağıralım ve kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Yanımda şu an sevgili Hidayet Can Özcan var. Biliyorsunuz kendisiyle en son mikrofon tanıtımı yapmıştık. Abi tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyisin.
İyi.
Pedal hakkında ne düşünüyorsun T C Electronic?
Pedal gayet güzel bir pedal. Özellikle e, kazımalarda çok güzel ton veriyor.
Sana bayağı eşlik edecek bir pedal değil mi şimdi?
E, evet. Evet.
Arkadaşlar zaten Hidayet'le beraber bunu e, konuşuyorduk Facebook üzerinden. Ya dedik bir araya gelin, bir proje yapalım. Hani ben senin hırçın gitarına ihtiyacım var. Ben de dedi abi seve seve eşlik ederim. O yüzden böyle bir pedalda bir araya gelmeyi uygun gördük. Tabi ileride bunlar daha da devam edecek. Farklı projelerle yine bir arada olacağız. Ben seksen kalibre grubunun peşini bırakmayacağım. <laughs> Bütün bireyleriyle tek tek özel olarak ilgileneceğim, onu da söylemek istiyorum. Ee, buradan merak eden arkadaşlar varsa bu da bir e, püf noktası, ipucu olsun. Şimdi arkadaşlar nasıl bir yol izleyeceğiz? Şu an görmüş olduğunuz gibi gain, bass ve treble, yani tiz, e, Equalizer katımız düz. Level'ımızda oynamayacağım çünkü biz e, sinyalimizin peak yapmaması için, yani size kötü ve e, hoparlörünüzden cızlayan bir ses gelmemesi için onu ayarladım. O, o, o seviyede kalacak. Voice görmüş olduğunuz gibi şu an e, üst konumda. E, ya sonradan bunu indireceğiz. E, sevgili Hidayet bize farklı e, manyetik pozisyonlarında ki bana anlattı biraz önce, kendi gitarının manyetik pozisyonu biraz farklıymış abi. E, nasıl oluyor normalde?
Evet ya, çok fazla fark ediyor. Yani e, şurayı almam bile aha beş yollu, evet.
Yani beş yollu switch ve ara manyetik pozisyonları var.
Evet.
O yüzden biz biraz daha standart tutarak bir üç beş, yani köprü kısmında humbucker, iki humbucker ve sonra sub kısmındaki humbucker olarak e, sizlere örnekler vermeye çalışacağız.
Hı hı.
Artık ben tamam abi, söz sırası sende. Harika gerçekten. E, iyiymiş be. <laughs> Biraz dolu dolu geliyor yani böyle. Şimdi e, şöyle yapalım. Tabii arkadaşlar e, merak ediyordur. Ben de merak ediyorum aslında. Genellikle bu tarz e, pedalları alınca arkadaşlarımız hani böyle sert karakterli ama yumuşatabilir miyiz diye bir e, soru oluşuyor akıllarında. Yine şöyle birazcık sekiz ile dokuz arası e, saat yönünde sekiz ile dokuz arası bir konuma aldım. E, bakalım buradaki performansımız nasıl olacak. Evet, biraz böyle hard rock oldu. Yani çok fazla böyle güçlü değil. Yine o mute'ları alıyoruz ama deminki gibi yani böyle dolu dolu e, çok fazla gelmiyor.
Hı hı. Evet tabii o kadar.
Peki tam tersi yaptığımızda şöyle üç ile dört arası aldığım
Böyle tabii biraz daha boğdu ama gene e, şey olarak.
yine evet yine tane tane duyulabiliyor. Peki şöyle yapalım. Ee, şimdi deminki ayara geri geçiyorum. Sen çalarken ben o esnada voice efektiyle oynayacağım. Bakalım e, tam farkı anlamanız için arkadaşlarım nasıl olacak.
Evet.
Bayağı farklı değil mi birbirinden?
Bayağı farklı.
Arkadaşlar size demin biraz önce bahsettiğim gibi iki tane farklı karaktere bürünüyor. Ee, hani nasıl değerlendirirsiniz, hangi tarzlara uygun olacak görecelidir.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum.
Tabii.
Sen ne düşünüyorsun bununla ilgili olarak?
Ya e, şeyi biraz daha parlatıyor. Tonu biraz daha parlatıyor. Yani biri biraz daha böyle black death e, için diğeri evet.
Gibi sayılabilir, evet.
Diğeri biraz daha thrash metal kullanılacak.
Evet, biraz daha böyle yırtık.
Evet.
Peki yine aynı şekilde sen böyle riffler yaparken ben şu an bası kapatıp sonuna kadar açacağım. O arkadaşlarımızın frekans aralığını görmeleri için böyle bir yol izleyelim.
Tamam.
Tabii bizim arkadaşlar camdan odanın <laughs> camları sızlamaya başladı basları açtıkça. <laughs> Biz buradan duyuyoruz. Tabii size bu e, gelmiyor ama e, burada öyle bir durum var. Aynı şekilde tize bakalım. Evet. Gerçekten burada mesela tizi sonuna kadar açıp e, bir de üstüne voice açtığımızda, yani burada çok tiz oluyor ama voice aşağı indirdiğimizde böyle birazcık dengeler gibi oldu. Sen de fark etmişsindir zaten, arada onunla oynadım.
Evet.
E, yani değişik böyle e, sert, e, sizlere sizleri seven arkadaşların yani böyle iyi bir ton arıyor, arıyorsa eğer e, herhalde tercih edebileceği bir durum olabilir.
Evet. Genelde sert tonlarda alınabilir.
E, sence bunun yanında başka mesela ne gider? Nasıl e, bir setup izlenmeli mesela hani bir fikir olarak?
Yani e, yanına bir delay pedalı eğer tabii lead gitar kullanacaksa delay pedalı konulabilir.
Yani soloya da eşlik edebilecek zaten bir ayar yapılabilmesi mümkün herhalde.
Tabii tabii evet. Aha.
Ben de öyle düşünüyordum çünkü.
Etli geliyor zaten sesi.
Evet.
Şey gelmiyor.
Bas frekansını sevdim yani bayağı açtıkça <laughs> böyle yani konser esnasında bayağı böyle çıktığı zaman konserden duyamıyorum abi falan böyle durumları olabilir, yaşatabilir yani.
Aha. Evet. Orada
Çünkü e, yani şuraya doğru vuruyor o bas.
evet kuvvetli.
E, tabii bizim şimdi e, arkadaşlar odanın içinde olduğundan dolayı biz burada çok etkilenmedik ama biraz daha istedik, muhtemelen camlar böyle <laughs> pimapen'den olabilir, yerle bir olabilirdi burada.
Yalıtımlı olmasına rağmen hakikaten.
Evet bayağı e, yani o bas, bir de bas frekansı biliyorsun e, normalde çok e, tizden daha fazla yürüyen ve duyulandır. Hani mesela hepimiz cadde üstünde oturan insanlar bilir, bu modifiyeli arabalar geçerken böyle Allah ne oluyor ya falan böyle.
Evet doğru.
<laughs> Halbuki adam içeride dinliyor. Onun belki o içeride çok fazla duyulmuyor ama bas büyüyerek gittiği için bas frekansı çok acayip böyle bir e, titreşim yaratıyor.
Hı hı. Doğru evet.
E, arkadaşlar bu videomuzda E, T C Electronic'in e, Röttweiler, Röttweiler <laughs> artık nasıl telaffuz ediliyorsa gerçekten e, tam bilmiyorum çünkü garip bir ismi var. E, ama siz anladınız ne demek olduğunu. E, Distortion pedalını tanımaya çalıştık. Sevgili Hidayet Can Özcan bize e, gitarıyla eşlik etti. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tabii bir e, ufak bir performans yapacağız şimdi arkadaşlar altyapı üstüne videomuzun sonunda.
Yapmasaydık ben zaten kapatınca gene devam edecektim.
Yani evet, zaten öyle bir şey olacaktı.
<laughs>
Eee Zaten yapmadan da olmaz. Böyle hadi seni bulmuşken bırakır mıyım ben şimdi sana güzel bir klip hazırlayacağız burada. <laughs> Ondan sonra hazır böyle bir yarışma öncesi stresimizi atalım dinleyerek. Ee, ürünle ilgili ekstradan sormak istediğiniz sorular olursa info et gitar teknikleri nokta com adresine mail atabilir. Ee, bizlere sitemizden yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde stüdyo mağazamıza gelebilir e, ve bizlere burada her konuda danışabilirsiniz. Biz seve seve e, sizlere yardımcı olmak için hazırız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sonunda amacımı anladım. Sadece bir seçimdi. Yapılması gereken. Sonuçlar birbirinden farksız. Bana kalan teselli, pişmanlığı yaşamama.